Parti Türkçüler, herkes hoş geldi. Bugün yorumları yorumluyorum ve bir duyurum var. Evet, duyurum ve davul sesleri. Evet, bir süreliğine Parti Tube'da olmayacağım şimdi. <laughs> Ama geri geleceğim. Aa. Neden yokum? Çünkü arkadaşlar ailemize yeni bir birey katılacağı için bu görevi ben üstlendim bir kadın olarak. Çünkü eşim e, ee, evlendiğim eşim çocuk yapma kapasitesine sahip değil. <laughs> Nasıl oluyorsa. Bir <laughs> üsteliğine uzak kalmak zorunda kalıyorum. Ama sizi çok özleyeceğim. Eminim ki siz de beni çok özleyeceksiniz. Bu özlemli e, süre boyunca gözüm üzerinizde arkadaşlar. Ayrıca barmenlerin de üzerinde. Hepsinin her gün telefonlarına mesaj atıyorum. Hangi kokteyli düşündüm bugün? Parti tüp için ne yaptın diyorum. Bunu yapmaya devam edeceğim. Yorumlara bakmaya devam edeceğim. Bugün de yorumları cevaplayacağım. Ve sonra tekrar belki yorumları cevaplayarak geri dönerim. Onu tam olarak bilmiyorum. Belki de çılgın bir partiyle geri döneriz. Yani değişik bir konsepte bir bomba gibi bir dönüş planlıyorum. Artık bunu oturup düşüneceğim bol bol. Siz de düşünün. Ayrıca öneriniz olursa da yazın. Firuze nasıl dönsün? Dönmeyin yazanları blokluyorum. <laughs> Ona göre <laughs> nasıl denk alın. İlk yorumda başlıyorum. Lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bir yudum su içeyim. Evet. Berk Eviş demiş ki, Evlenmeyi düşünmüyorum ama şu furize... Benim adım Firuze. Ama şu furize gibi tatlı, sempatik bir bayan çıksın karşıma. Direkt evlenirim. Çok kafa dengi insan ya. Hayranım resmen. Berk'cim çok teşekkür ederim. Ama... Yeni evlendim artık. Evet Emircan demiş ki Firuze Gain'le anlaşıp sizi ekti herhalde. Firuze nerede? Evet şimdi bir süredir de videoların çoğunu Bircan'la birlikte Mert ve Onurcan doldurdular. Ben de yoktum. Ama bu Gain yüzünden değil yani. Gain'le diziyi çektik. 11 Adım diye bir dizi var bu arada. Mutlaka açın izleyin. Ben de birinci bölümünde varım. Ama parti Tube'u bu kesinlikle. Gay'in yüzünden ihmal edemem. Parti tüm biriciğimiz. Evet, Zeynep K. demiş ki, Firuze'ye laf ediyordum da onsuz da pek tadı olmuyormuş. O nerede? İşte Zeynep, sen anlamışsın hemen olayı. Burada bu sıkıcı barmenler. İşte diyorlar ki, bunu buna katacağız, bunu bunu katacağız. Sadece anlatmak üzerine. Ya ben de diyorum ki, bir rahatlayın. Şöyle bir keyif alalım yaptığımız işten. O yüzden eğlenceli olsun diye ben de videolarda yapmam gerekeni yapıyorum ve bunu çok iyi yapıyorum. Beğenmeyen var ya, beni beğenmeyen anten taksın. İrem Asena Balaban demiş ki ki <laughs> bütün kız Survivor izlediğim için Balaban deyince aklıma tek biri geliyor. Tek şampiyon. <laughs> evet. Demiş ki Bircan ve Firuze ikilisini 7/24 izleyebilirim. Teşekkür ederiz. Gel canım. Evet. bir canım. Bir Bircan'ı ben de çok özledim. Canım, ne yapıyorsun? Bak İrem seninle bana bayılıyor mu? Sana İrem yapayım mı? <laughs> Yiğit Karataş demiş ki, ya bir şey soracağım, biri beni aydınlatsın. Firuze barmen mi? Yoksa yolda bulduğunuz bu kadar zamandır hayrına barmenliği... mi? Bak, <laughs> Firuze'yi yolda bulduğunuz bu kadar zamandır hayrına barmenliği anlatıyorsunuz? Bir can, Onur Can, White Russian Mert, duy sesimi diye aslında bana değil, bizim barmenlere bir soru sormuş. Tatlım Yiğit, Sence ben yolda bulunmuşa mı benziyorum? Sen yolda ben benim gibi kaç tane kız görüyorsun? Yiğit. Yiğit birazcık daha mantıklı yorumlar yap. Anlatabildim mi? Ben buradaydım, parti tipi benim üstüme yaptılar. Yani ben dedim ki ben barmenliği öğrenmek istiyorum. Dediler ki, e, Firuze bir kanal açalım ve bir sürü barmen getirip sana barmenliği öğretelim. Ben de dedim ki okey neden olmasın ben çok seviyorum kokteyl. Yani hikaye böyle gelişti. Bilgilenmiş o. Forever King demiş ki, abi Firuze abla neden böyle? Allah aşkına izlerken gülme krizine gidiyorum. Videoya adapte olamıyorum. Ama hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Ellerinize sağlık hepinizin. Canım. ben neden böyleyim? Bilmiyorum neden böyleyim yani. Nasıldım ki? Sen nasılsın? Hani hangimiz nasılız? Herkesin kendine göre özellikleri var. Ama hepimizi çok sevdiğim için bunu pozitif bir yerden söylediğimi düşünüyorum. Ondan sonra daha söyleyecek de bir şeyim yok. Atakan Yıldırım demiş ki Firuze Hanım Efendim canım? Doktor Who'daki doktora çok benziyorsun. Allah Allah. Dr. Who'daki doktor David Bah mı? Bunun cevabını kimse bilmiyor burada şu an. Ben Dr. Who'yu izlemedim. Ama böyle supernatural bir şeyler oluyor biliyorum. Hiçbir fikrim yok. Beni babama benzetirler. Elvin <laughs> Drain. Firuze'de Maria Puder'i anımsayan bir ben miyim? Ha, Kürt mantolu Madonna'daki Maria Pudel'e benzetiyormuş. Ay çok hoşuma gitti bu. Gerçekten bir roman karakterine hele ki küp Mantolu Madonna'dakine benzetilmek gerçekten çok hoş bir Teşekkür ederim. Utku Dürüm. Herhalde bu durumdur. Bu ekipte en son evlenecek kişi Firuze olmalıydı ya demiş. Gülmüş şaşırmış. Neden canım? Evde kaldım ben zaten. Daha ne tohumu mu kaçayım? Turuşumu mu kursunlar? <laughs> Evleneceğim tabii. Tablo Escobar. Şimdi bu kanalın bir sahibi var, çok zengin. Buraya zengin birini koyalım. Mesela Hulusi Kentmen. Çok zengin bir iş adamı. Onun da kızı var Firuze. Tabii şimdi Firuze patron kızı olduğu için videolara zorla çıkıyor. Zavallı Bircan, Onurcan onlara ses çıkaramıyor. O yüzden Firuze de gelip böyle konuşuyor, mısır yiyor şeklinde bir <laughs> yorum gelmiş. Valla sırrı çözdün Eskobar, tebrik ediyorum. Alkış. Kaka demiş ki, Firuze'nin evrimi kanıtlayan bir ara türü olduğunu kabul etmeyen yoktur herhalde. Taksomonik sınıfı Enerjisius Cocktailus demiş benim için. Benim için bilim alanında bir makale yayınlamışçasına küçük bir yorum atmış. Ona teşekkür ediyorum. Evrimin bir kanıtı olduğum için mutluyum. Mehmet Bilgin. Firuze bir projedir, göz yanılısıdır böyle bir kız yoktur. Dış güçler tarafından beynimize empoze edilmeye çalışılmaktadır demiş. Bunu böyle şey olduğunu düşünüyorum. İltifat herhalde hani değil mi arkadaşlar? Teşekkür ederim. <laughs> okay Özkaya. Firuze nasıl gençleşiyor ya? Okay ağzın bal yesin. Gençleşiyor muyum ben? Aa, bu son yorummuş bu arada. Yorumlarınızın çok güzellerini seçmişler diye düşünüyorum. Çünkü ama çok kötü yorum atan da kalmadı. Çok kötü yorum atanların parmakları böyle kalsın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.